Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere Minecraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Minecraft 1.8 bu. İlk serimiz falan olacak. Geçenlerde GTA 4 atmıştım ama o büyük ihtimalle ilerlemeyecek. Ama ilerleme olasılığı da var. Yalnız arkadaşlar Allah için hani ne yapabilirim? Hani nasıl şeyden ne oluyor lan? Pardon. Nasıl ondan video çekebiliyoruz ki şeyden? Nasıl desem? İşte o şeyden PlayStation 3'ten. Nasıl çekiliyor onu söyleyeyim, ben de o çekeyim yani, o seri devam etmesini istiyorsanız. Yani 3 abone olmuşuz. Benim için çok iyi bir şey. Yani çok iyi bir sayı. İnşallah ileride 10.000 20.000'e gelebiliriz. Ama ben yani Allah bilir. Biz nereden bileceğiz? Belki bir bakmışın 1 milyon abone olmuş ama o 2-3 yıl sonra falan olur yani. Artık paralı oyunlara hiç gözüm şey olmadan para veririm. Ama şu anda param yok. <laughs> Yani yaşım da küçük. Şimdi bana şey diyeceksiniz, sen çok küçüksün, ezik, video çekme, küçükler video çekemez, belki öyle dersiniz. Ama arkadaşlar ben video niye çekiyorum? Arkadaşlar aslında yani Minecraft'ı mesela tek başıma oynamaktan ben pek şey olmuyorum. Sohbet edeceksin, işte bir şeyler yapacaksın yani. Öyle şey yapmayı istiyorum. O yüzden çekiyorum yani videoları. Bir de siz izleyin. Belki bilgi veririm. Bilginize bilgi katarsınız. Belki hani daha önce hiç oynamayan acemi arkadaşlarımız öğrenir. Öyle şeyler yani. Ben illa şey yapacak değilim. Vay milyoner olmuşum falan diyemem yani. Milyoner demişim. Abi. Şimdi zorluğu peaceful'a alıyorum arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Çok korkuyorum. Tırsıyorum. Belki size sesler gelmiyordur. Şimdilik barışçıldayız. Ama sonra merak etmeyin arkadaşlar. Zor bile oynarız yani. Vejetaryen challenge falan yaparız. Vejetaryen diyorum. Herhangi bir challenge yaparız işte.
Şimdi bu odunları keselim. Bir 64 yapalım. Odunu bir 64 yapalım. Yani kütüğü bir 64 yapalım. Odunu yani bayağı bir olur. 2 3 64 olur. Şu anda 27 kütüğümüz. Kütük mü diyeceğiz buna, ne diyeceğiz? Meşe odun işte. Öbürkünün ismi neydi? Ha, tahta. Sanki şeymiş gibi, hani yeni öğrenmiş gibiyim ama hani isimleri şey, ben İngilizce oynuyordum. Şimdi Türkçe'ye çevirdim, hani belki anlamazsınız falan. Yani bilgisizsiniz demek istemiyorum yani, hani İngilizce bilmeyen arkadaşlar da var. Çocuklar da beni izleyebilir. Yani normal olarak. Yani arkadaşlar küçüklere ve hani küçüklere ve Minecraft'ı yeni öğrenenlere, yani yeni öğrenenler için bu kadar detaylı anlatıyorum. O yüzden anlayışınız için teşekkür ediyorum. İnşallah şey yapıyorsunuzdur yani. Aman bu çocuk ne yapıyor, bebe işi şey, yeni şeyleri öğretiyor falan demezsiniz inşallah. Allahu Ekber, çok korkunç bir ses geldi. Size inşallah, umarım ses geliyordur ya. Geliyor mu acaba? Geliyordur. Kesin geliyordur. Niye geliyordur? Bence geliyordur. Bence geliyor. Ama bilmiyorum. Bana geliyor mesela. Kulaklığı takıyorum. Webcam'im var arkadaşlar ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Gerçekten bakın. Hani nasıl kullanacağımı bilmiyorum dediğim, Camtasia Studio'da hani mesela onu açıyorsun ama videolarda onu göstermiyor yani. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden çekemiyorum. Bu arada mouse'umun falan sesi geliyorsa pardon. Space'e bir basıyorum <laughs> diye bir ses geliyor. Hop. 3 abone olmuşuz, iyi. Devamını beklerim. Ben de video çekmeye devam edeceğim. Hani mesela şey yapmayacağım artık, hani 4 ay önce attı, bir daha 1 ay sonra atacak, ondan sonra 2 ay sonra daha atacak falan değil arkadaşlar. Büyük ihtimalle hani neredeyse her gün gelir video. Lafa tutturdum kendimi de şu ağacı kestikten sonra haydi bakalım ev yapalım. Da düzgün bir yer bulayım abi. Ha doğru ya lan. Bu şey seed'i değildi. Şey köy seed'i değildi, benim bir tane birisinden aldığım seed'ti bu, doğru. Tabi olmaz.
Yani birisi dediğimde şey olmasın hani, sen başkalarının mı dikkate çekiyorlar falan olmasın. Spastic Gamers diye bir tane adam var abi. Ama adam çok iyi ya. Çok iyi biri. Yani ben seve seve izliyorum. Size de öneririm. Adı Spastic Gamers. 40 bin falan abonesi var. Niye onu söylediysem şimdi. <laughs> Kıskanıyormuşum gibi. Neyse. Şimdi laga luga yapmayalım. 3. Allah. Ya buraya yapmayalım. Vay, ilk kez video çekerken şey olmadı ya. Kasma problemi çok olmadı. İlk kez. Belki ilk ve son. Belki her zaman. Bilmiyorum işte. Şu anda Camtasia Studio'nun şey prosu, yani hani paralısını indirmedim. 30 gün sonra falan biter ama ben yeni şeyler bulurum, merak etmeyin. Şu kadar yeter. Ne kadardı bu? Bura bilmiyorum ama neyse. Yani ileride üst kat falan çekerim bu eve. Multiplayer videolarını tabletlerden çekeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal benimki Apple olduğu için video çekemiyorum. O yüzden hani Ege'nin, lan ne oldu? Heh. Ege'nin tabletinden falan çekeceğiz artık yani. Ege'nin şey olacak. Anlatamadım. Ege'nin tabletinden çekeceğiz. Benim kanalıma koyacağız yani. Benim sesim falan da gelecek tabii ki de. Neyse. Şimdi buraları koyduk. 1, 2, 3, tamam. 1, 2, 3, tamam. 1, 2, 3, tamam. Bir de şurada var. 1, 2, 3, tamamdır. Kapıyı şu akasyadan yapacağım çünkü görünüşü çok güzel oluyor. Yani bayağı bir güzel oluyor. Cam sıkıntımız da olmaz büyük ihtimal. Şu altımdakileri kazarım. Buraya toprak döşerim belki. Veya başka bir şey. Odun da olabilir. Odunumuz çok şu anda. Bakın şurada koskocaman jungle var yani. Yapacağız abi. Arkadaşlar sadece Minecraft çekmeyeceğim tabii ki de. Yeni videolar da gelecek. Mesela vlog falan çekeceğim. Şey yapın arkadaşlar. Bu videonun altına yorum yazın. Bir gün sonra hani bir tane daha video çekeceğim. Ondan sonra bir tane daha çekerim.
İşte onu da sizin vloglarınızı şey yaparım. Yani vloglarınızı şey yaparım derken kastettiğim şey sizin dediklerinizi okurum. Ya abi benim mouse'da sıkıntı var galiba ya. Bir tık yapıyorum ikili geliyor. Hop. Neyse. Yeni ekipmanlar tabii ki de alacağım ama <laughs> daha yeniyim arkadaşlar yani. Bunları alalı falan bir ay falan olmadı. En son çektiğimiz videoyu bile tabletten çekmiştik yani Apple. Kuzenim çekmişti. Bu kanala sadece ben video atmayabilirim. Hani kuzenim de abi gel beraber iki kişilik şey kanal olsun demişti. Adı Yağız, soy ismi Akyürek. Yani o da gelebilir. Başka birileri de gelebilir. Bilmiyorum artık yani. Arkadaşlarım belki gelir. Hani misafir de olabilirler. Ama şu anda iki kişi sayılırız. Şu anda videolarda toplam sadece benim videolarım var ama olsun. Arkadaşlar bir de yeni intromuz çok güzel oldu ya. Ben çok sevindim. Yani yapmak biraz zor olmadı aslında. Çok kolay. Camtasia Studio 8'i öneririm arkadaşlar. Çok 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 işinize yarar. Hatta yani oyuncu arkadaşlara önemli. Abi az önce ne oldu? Az önce ne oldu? Az önce benim mouse sapıttı. Aslında mouse'un pilini yenilemek gerek. Abi hiçbir yerde koyun bulamadım. Haydi haydi haydi. Hadi hızlı olalım. Şuraya bir tane kapı yapalım. Daha doğrusu kapı yeri yapayım. Vay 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 abi çok güzel oldu ya ev. Baksanıza. Uhu. Parti bile verilir yani. Ben niye yani deyip duruyorum? Onu da bilmiyorum. Abi bir çalışma masası yapalım. Arkadaşlar bu arada yeni şey yapanlar için söylüyorum. Mesela buraya basıp mesela bunların hepsini şey yapacaksınız. Böyle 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 yapmanıza gerek yok mesela. Dur şu yarısından fazlası bize lazım olacak.
Mesela böyle tık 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 yapmanıza gerek yok. Shift'e basılı tutup bastığınızda hepsi bir anda meşe ağacının tahtasına dönüşüyor. Yani herhangi bir şey. Böyle. Şimdi crafting table'ımızdan bir tane kazma yapalım. Hop. Allah'tan bak şurada çubuk. Çıbık vardı. Çıbık. Abi burada bir tek şey mi var ya? Bir tek tavuk varsa burada ben ölürüm burada açlıktan. Burada bir yerde kömür gördüğüme eminim. %100.000. Hatta demir bile gördüm. <laughs> Yani güzel oldu ya. İlk günden demir bulmak iyi bir şeydir. Şimdi buraya düşersek bir şey olmaz. Ah kömür. İlk önce birazcık şey keselim. Keselim diyorum, kazalım. Abi lav sesi mi o? Ya size ses gelmiyorsa. Üf, abi ya niye ses gelmiyor size? Onu bir çözebilsem. Var ya dans edeceğim burada yani. 300 yani daha doğrusu 100 abone olalım, dans edeceğim. <laughs> 100 abone olursak tabii ki de. Yani bildiğiniz Apache dansı falan yapacağım ama <laughs> belki yapmam. İlk önce bir 100 abone olalım da. Ay 100 kişi olalım da. Kankalar oyunda ailesinde. Şimdi Enes Batur'a çektim değil mi? Neden Ege ailesi. <laughs> Şimdi neyse laf yapmayalım. Şunları keselim. Bak hala keselim diyorum. Kazalım. Ya inşallah size ses geliyordur ya. Üf, moralim bozuldu şimdi. Videonun sonunda göreceğim ama inşallah geliyordur. Yani gelmese bile bayağı bir güzel intromuzla beraber size videomuzu atacağız. Yani videomuzu izleyeceksiniz. Çok güzel oldu bence ya. Allah razı olsun bu şey kendi çektikleri programların yapımcısına falan filan. Yani adamlar hiç gizli saklı yapmıyor. Direktman söylüyor ben şu video şeyiyle yapıyorum. Hatta size öğreteyim falan diye. Yani adamlar çok fedakar. Intromuzu da YouTube'dan buldum. Belki bir hani onu yani 100 abone falan olursak onun nasıl yapıldığını falan da göstereceğim arkadaşlar size. Aa, bu arada şey kırıldı. Tamam 53 tane yeter de artar bize şimdilik.
Demir neredeydi? Bura karanlık. Buraya hiç girmeyelim. Ah, demir burada arkadaşlar. Hop, şunu şöyle yapalım. Hop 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 hop. Tamam. Bizim ev neredeydi? Ah, burada. Şuraları şey yapalım. Burası bug'da kaldı arkadaşlar. Belki siz görüyorsunuzdur. Bug yoktur ama bilmiyorum. Ha, bak kayboldu. Öf ya. İnşallah geliyordur var ya. Gelmezse çok üzülürüm. Vallahi çok üzülürüm yani. Ben video çekiyorum, adamlar ses gelmiyor. Bu ne lan? Ne yapıyor? Ne sesi çıkıyor falan filan. Yani merak edenler tabii ki de olacak. Şundan çiğ tavukları şey yapalım. Çok diğer şey gibi konuştum ama. Şu demirleri toplayıp videoyu sonlandıralım arkadaşlar yavaş yavaş. Videolar hadi 20-25-30 dakika falan sürer. Hop şöyle atlayalım. Biraz canımız gitsin ama olsun. Oh. Oo, güzel demirler var. Oh, güzel güzel demir aldık. Oh. Neyse. Neyse arkadaşlar, dur şuraya çıkayım, videoyu sonlandıralım. Bir dakika. Şimdi şuraya da bir tane şey koyacağız. Şimdilik bunu koyalım. Az önce hani girişte böyle bir anda şey oldu ya, onun için özür dilerim arkadaşlar. Dur hatta kapı yapıp şey yapayım. Kapıyı da göstereyim size. Yani göstermiş olayım. Hop, şunu şöyle. Tamamdır. Kapımız böyle güzellikte. Akasya kapı. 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 Evet arkadaşlar, iyi günler, pardon bir dakika. Diğer bölümümüzde de sizlerle beraber olacağım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı